Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle yine ben Sakin. Arkadaşlar, bayağıdır video yapmıyorum. Sonunda bir zaman ayırayım dedim. Bugünkü konumuz bu Range Rover Evoque iki bin on iki model. Bu arabaya facelift yapacağız. Yani yeni görünüm farları takacağız. Zaten tampon falan aynı. Sadece bu kasada farlar farklı. Bu farlar iki bin on sekiz on dokuzdan çıkma farlar. Tamamen full L E D. Yani xenon yok bunda. Ampul yok. Arka stopları değişecek. Bu farlar bu arada orijinal. Yani yan sanayi falan değil. Yan sanayi tavsiye etmem size takmaya. Ön farlar, arka stoplar, ön tesisat, beyin takılacak. Hadi hep beraber işe başlayalım. Evet arkadaşlar. Farlarımızı taktık. Tesisatı işini bitirdik. Şu anda ustalarımız Mehmet'le Selim tamponu toparlıyor. Bu arada arkaya geçelim. Arka stoplar. Evet, biraz daha topladıktan sonra final videosunu çekeceğiz işte. Evet arkadaşlar, aracımız bitti. Tamponu gördüğünüz gibi topladık. Farları değiştirdik, tesisatlarını çektik. Beyni taktık. Kodlamasını tamamen başarılı bitirdik diye düşünüyorum. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Evet, araba uyandı. Farlar geldi. Vitesi al. Şimdi böyle gündüz ledleri. Farlar. Uzunları kız. Yak uzunları. Tamam, kapat. Dörtlüyü yak. Evet. Durdur arabayı. Dörtlüyü yak sadece. Kapat dörtlüyü. Kontağı aç, parkları yak. Evet arkadaşlar. Arkaya geçelim. Arkada şöyle. Park hali. Yak her şeyini Selim. Fren, geri vites.
Yani gördüğünüz gibi her şey gayet düzgün ve çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. Evet arkadaşlar, bununla bu video bitmek üzere. Eğer işlemlerimizi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Alttan beğen koymayı da unutmayın. Bir sorularınız varsa alttan yorumlarda beklerim. Görüşürüz.